Ahir çiğ mi çinu? Kuzna lozuma, di tane çekyat lozumi, e, dikilim lozumi, televizyon lozuma, şopen lozuma.
O çutur kana horo?
E, şopen çinu, elektrik çinu, elektrik çinu, şopen çinu, to çinu.
Şopen çina ama demek ki tu o sure çina ye.
Ya çine.
O serdin kana horo?
O serdina. Hori gege son çi akraba kon horo o da olmuyor.
Sona kot kana horo?
Çi vay. Çi vay.
Nika e, tu konteyner da manna ama.
Kana, jade kana hen hega ora arda. Tarla biçimi de kullanmış kerda. Arda tam.
Belediye diyor to.
Belediye bir yardımlaşma herhalde.
Ora aviye te e, kose çem de kutena ra ya.
Ya tebera.
Koyt, koyt, tora kutena ra.
Vişt bon ser tebera kotena ra. Hatta konteyneri artık vakt ne bu ki can öyle yani en vitaminsiz, parasız, pulsuz, fakir.
Zumustu tu koyt kutena ra o cer pepir de.
Ver feki çemdi en barakı marakı da mendini.
Ma çevese tu uza serdi ne çiya tu uza çutur menda.
Serde şini merdena zor xele, zor xele şu. Sonra merdena zor xele şu. Na zer mağara de kotena ra.
Vist sponsor.
Vişt bon ser tebera.
Mustafa çay to niya niya kerd?
Ma döre doksan ikide vecey mi? Bari ma ricay. Amim des hot zay ma deis kird. Kira mirade. Abado çi aydere koto dür. Ağır tebera endi. Ben de abado.
Ma millet kınzı mınzı dano to, peru dano to.
Peru ahire ne dani? Kıncu dani, kıncu.
Werdene?
Verdeni zor durumdur.
Peki niga tu uza konteyner de manena kes tur werdene ano to açı ano yani çuena çisimena.
E yon çarşıda no bu dora on en o kadar yani başka bir şey yok.
Kınzı töri ceni.
Kıncu, kıncu dani, kıncu dani.
Yegani ceni yani ama.
Evet.
Sevana yani vist sponsor teorina isu kunora ka Dersim de yani Dersim'de mesela e, Mustafa Mustafa ya Mustafa e, vist sponsor teora na kosetsem de e, teora kutora na cer esketesto uzak kutora vist sponsor ani ne necdi de belli de konteyner konteyner ardo e, konteyner de manano ama tabi o van o germenek çina nika hen vano yani.
Şopen şunu o serdin üstü hori girni.
Ma peki tike teorina kutenara vist sponsor to çidir o kerdo?
Şine belediye hamam, reşi belediye hamamı. Re direkçi na zer hamam esto şu. Açı vay esto, açı breme ahir yeni diyeni.
İdare kerdin ahiri. İyi ya da kötü idare.
Tene tene kare dina onzena hene ma.
Zor, zor kare dina oldu. <laughs> Kesim kare dina ne oldu?
Allah tene tene kalbike seni seyf.
He?
Seyf tene kalbike kare dina to çitro.
Ma teberru ahiri ya. Zor o ha. Zor.
To ta mekteb wend?
İlkokul. İlkokul.
To çim de mend yani wendene kaç kana mı bu wendene ez niya malım viyeni çi viyeni.
İmkan çini bi. İmkan çini bu sürü. Wenden ne dayımı? Mo piç fakiri. Wenden ne dayım işte olanaktan ötürü ya. Yoksa.
Xore geribi xuya.
Ya ya garip huyu.
Ya fetelina sondan sonra kunara.
Ya ya. Yani zararsız o nefret edin.
Zerer to keş çino.
Zarar masa keşir için o. E keş mir için nika, hata nika.
He qomu ma rındo hena ma kayıt to beno yani.
Rındı rındı.
Yani no dani ben ordumcu.
Ya ya. Ya.
To ra haskeni.
Ya ya heskin. Heskin. Ana rozu qe xerzlık ne binon.
Xerzlık çino. Ya. Hen gegane tabii ki rast tübü mevkema ama e, güne tabii ordumcu ve töre yani.
Tabii tabii. Ondur başka toşun. Başka toşun.
Vist pon sektöra serde eskette kosetsemde kutora be gegane vor sero vora gegane siliye sero vora yani hakkına e, peki teorina ki su kutra heş verg nyoz hoj.
Ee, yok, yokluktan ötürü insanın aklına gelmiyor. İnsan donuyor ya. İnsanın aklına gelmiyor yani.
Yani hiç donarken ya, az daha donuyordun değil mi? Yani öyle şeyler geç.
Don, donumdan çok e, şey ettim, kurtuldum. Zor kurtuldum.
Donmaktan kurtuldun değil mi? Nasıl kurtuldun? Ne yaşadın?
Ee, yani kuruyordum, gelip çarşıda bir kahveye kavuşuyordum. Çay ocağında kendimi ısıtıp kurtuluyordum yani. Başka donuyordum ben bayağı.
Öyle uykuda kalsaydın, donsaydın demek ki kimsenin haberi olmaz diye.
He, ölüm oldu. Tabii, mümkün değil.
Neyse, vesu var be.
Sağ ol, sağ ol.
Vesu var.
Sağ ol, var ol.